Bugün programımızın konuğu Anadolu Ajansı Görsel Haberler Yayın Yönetmeni FIRAT YURDAKUL. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam öncelikle ilk sorum olarak size şununla başlamak istiyorum sormaya. Anadolu Ajansı Görsel Haberler Yayın Yönetmeni olarak yaptığınız görevi nasıl tanımlarsınız?
Evet, Anadolu Ajansı'nın çeşitli görsel birimleri var. Görsel birimlerden kastımız nedir? Bir fotoğraf editörlüğü var, bir görüntülü haberler editörlüğü var, bir grafik editörlüğü var. Bunların bütününe görsel haberler diyoruz. Anadolu Ajansı'nın gözle görülen üretimlerini yapan ve bunları ulusal ve uluslararası boyutta yapan birimleri var. Ve benim işim bu birimlerin koordinasyonunu yapmaya çalışmak diyelim özetle.
Hocam sizce bir görselin bir haber için önemi nedir?
Her şey. Biraz önce sunumumuzda ne dedik? İnsanlar duyduklarına ve okuduklarına inanıyorlar elbette ama gördüklerine daha fazla inanıyorlar. İşte görselin önemi burada ortaya çıkıyor. Bir haberin en önemli delili, ispatı ve inandırıcılığı o haberin görselliğinin olup olmamasıyla ilgili. Bir trafik kazası olduğunda örneğin, bir savaş olduğunda, bir deprem olduğunda insanlara bunu yazıyla da anlatmayı tercih edebilirsiniz. Ama ne kadar güçlü olur, ne kadar inandırıcı olur, ne kadar etkili olur orası meçhul. Görsel günümüz dünyasında haberin en önemli, en önemli içeriği ve başlığı.
Hocam Anadolu Ajansı olarak görseller konuşuyor. Haberlerinizin görsellerini görme engelliler için tasvir ettiğiniz sesli betimleme ile Engelsiz Haberler projeniz nasıl ortaya çıktı?
Evet, onu yeni medya ekibimiz yaptı. Anadolu Ajansı'nın çeşitli kitlelere ve kesimlere ulaşma gayreti ve çabası var. Tabii tam doğrudan benim alanım değil. Yani Anadolu Ajansı'nın bir de yeni medya birimi var. Ama bütün bu fikirler Anadolu Ajansı'nın ürünlerini, içeriklerini, görüntülerini daha fazla insana, daha fazla kitleye, bunların arasında görme engelliler de var, ulaştırma gayretinden ortaya çıktı. Bunun bir yansıması diyebiliriz.
Peki hocam Anadolu Ajansı'nda görsel haber konusunda nasıl bir yol izleniyor? Hani diğer ajanslardan, diğer bu kanallardan farklı kılan şey ne?
Sizin diğer kanallar veya ajanslar dediğiniz kurumların kullandığı tüm içerikleri Anadolu Ajansı sağlıyor. Önce onu söyleyeyim. Bugün Türk basınında siz sosyal medyada Trabzon'un sevincini görüyorsanız onu Anadolu Ajansı çekiyor. Ukrayna'daki Olena'nın fotoğrafını görüyorsanız onu Anadolu Ajansı çekiyor. Bunu hangi kanalda, hangi gazetede, hangi web sitesinde, hangi sosyal medya hesabında gördüğünüzün önemi yok. Bu tür görsel içerikleri ajanslar üretirler. Türkiye'nin en büyük görsel içerik üreticisi Anadolu Ajansı'dır. En fazla görsel çalışan Anadolu Ajansı'nda çalışır. Ve Tüm ulusal medyayı ve uluslararası basını etki alanlarında yeterince beslemeye çalışır Anadolu Ajansı.
Hocam şimdi şimdi de şu soruya gelmek istiyorum. Bir muhabirin birinin ölümle cebelleştiğine şahit olması ve diğer yandan çok güzel bir kare yakalaması, ikisini de aynı anda yakalıyor muhabir. Hani bir anda birisi hangisini tercih eder?
Hangisini tercih edersin? Yani sonuçta şöyle bir şey.
Böyle bir şey yaşadım.
Sabah diğer sunumlarda da gördük. Ben de biraz bahsetmeye çalıştım. Biz her şeyden önce insanız. Yani başka bir varlık değiliz. Bizim de duygularımız, düşüncelerimiz, hislerimiz var. Bana şahsi olarak soruyorsanız ben insani davranış neyi gerektiriyorsa onu tercih ederim. Yani bir insanın hayatında habercilik hiçbir zaman insani yaklaşımının önünde değil zaten. Yani insan insanca davranmak neyi gerektiriyorsa onu yapmalı. Ben de eğer tercih etmek zorunda kalırsam insani davranış yöntemi neyi gerektiriyorsa onu tercih ederim. Ama genelde gazeteciler ikisini birden yapabilirler. Yani hem o ana şahitlik edip, haberleştirip, görselleştirip hem de insanlara yardım etme imkanı her zaman vardır. Ama eğer tercih etme durumunda kalırsam elbette yardım etmeyi tercih ederim. Çünkü insanız her şeyden önce.
Tabii ki hocam. Peki bu durumda hocam kalan birine şahit oldunuz mu? Yani gözünüzün önünde böyle.
Çok oldum. Yani yardım edebileceğim durumda olanlar oldu. Hiç yardım edemeyeceğim, kendimi kurtarmaya çalıştığım durumlar oldu. Ama orada eğer bir yardım etme imkanı ve insanlara faydalı olma durumu varsa elimden geleni yaptım. Yani Suriye sınırında çok hasta bir kız çocuğunu Türkiye'ye getirebilmek için her şeyimle çabaladığımı biliyorum. Yani o an onun fotoğrafını da çekebilirdim, görüntüsünü de çekebilirdim, haber de yapabilirdim. Ama bunları düşünemedim bile. Tek düşündüğüm şey o kanser hastası kız çocuğunu bir şekilde güvenli ortama getirmekti. Elbette yani insanız, yani gazeteciler de insani duygulardan arınmış varlıklar değil. Biz de hissediyoruz ve hislerimizin gereği neyse onu yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam bir fotoğrafın içeriğini zenginleştiren şey nedir?
Çok uzun. Onu <laughs> sunumda anlattım. Bir fotoğrafın içeriğini zenginleştiren pek çok faktör var. Tek tek onları anlattım. Şimdi hangi birini sıralasam size bilmiyorum ama en önemlisi nedir derseniz bir fotoğrafta içerik zaten en önemli şeydir. Teknik ve estetikten daha ötedir. İçeriği oluşturan en önemli şey ise duygudur. Yani bir fotoğrafın duygusu ne kadar güçlüyse o kadar güçlüdür.
Hocam Anadolu Ajansı'nda gerek foto muhabirliği gerek savaş fotoğrafçılığıyla uğraşmışsınız. Anadolu Ajansı'nda çalışmaya başladığınızdan bu yana yaşadığınız en ilginç olay neydi?
Ya çok fazla şey var ama yani en ilginci dersek Endonezya'da Açe'de tsunami, yani Asya tsunamisini takip ederken oradaki bir örgüt tarafından 4-5 gün boyunca alıkonulmam diyebilirim. Aslında bize yardım etmek isteyen insanlarmış ama iletişim kuramadığımız için savaş bölgelerinde, afet bölgelerinde iletişim çok önemli. Dil bilmek çok önemli ama karşıdaki sizin bildiğiniz dili konuşamıyor olabilir. Yaşadığım en garip hadiselerden bir tanesi, beni uyardıkları halde, gece dışarı çıkma dedikleri halde sırf fotoğraf gönderebilme hırsımdan ve hevesimden dolayı gece dışarı çıkıp Kızılhaç'ın çadırına ulaşmaya çalışırken orada örgüt tarafından 4 gün alıkonulmam diyebilirim.
Hocam çok geçmiş olsun diyoruz <laughs> öncelikle. Hocam peki iletişim fakültesi öğrencilerine neler tavsiye edersiniz?
Ya herkesin gittiği yoldan gitmeyin. Bunu anlatmaya çalıştım. İletişim fakültelerinde biraz daha görsel eğitimlere, görsel iletişim alanına biraz daha değer verilmesi, biraz daha o alana yoğunlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Siz de bence hedefinizi 3. sınıfta, 4. sınıfta artık çizmek zorundasınız. Herkes bir yol, iletişimde bir yola gidiyorsa boşluk alanlar iletişimde neler, onları bulmalısınız. Yani bugün mesela, şimdi bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum, nerede yayınlayacaksınız bilmiyorum ama herkes Türkiye'de belli başlı iletişim kurumlarında çalışmak istiyor. Şimdi ismini belirtmeyeyim. Anadolu Ajansı da elbette bunlardan bir tanesidir. Ama inanın Anadolu Ajansı, TRT'nin de bunu yaşadığını veya başarılı uluslararası medya kuruluşlarının da Türkiye'de bunu yaşadığını düşünüyorum. İletişim fakültelerinden mezun olmuş, gerçekten birlikte çalışabilecekleri düzeyde insan bulmakta zorlanıyorlar. Gençlerle çalışmakta zorlanıyorlar. İşte ben şunu çok isterim mesela, şu anlattığımız konuyu anlamış, anlamaya çalışmış, bunun üzerine gayret sarf etmiş, fotoğraf çekmeye çalışan, görüntü elde etmeye çalışan, bunu kendine hırs ve heves edinmiş gençler olmasını çok isterim. Sizin öğrencilik hayatınızın akademik eğitimle gerçek haberciliğin bir entegrasyonu olması lazım. İkisinin birlikte yürüdüğü bir eğitim bence sizin için faydalı olur. Biraz deneyim sahibi olan gazetecilerden feyz almaya çalışın. Onlarla ilişki kurmaya, iletişim kurmaya çalışın. Yani İletişim Fakültesi öğrencisi olmak, sabah derse gitmek, dersi almak, arada gidip tostu yiyip çayını içmek değil. Bence sahadaki insanlarla tanışmayı zorlamanız lazım. Ve bunu 3. 4. sınıftan Dördüncü sınıfta geç kalmış olabilirsiniz hatta. Çünkü oradan da çok öğreneceğiniz şey var. Bunlar için biraz zorlamak lazım diye düşünüyorum.
Hocam şimdi de programımızın çağrışım kısmına gelmek istiyorum. Size birkaç tane kelime söyleyip hani bunların size neler çağrıştırdığını öğrenmek istiyoruz.
Tamam, çok eğlenceli. Yapalım.
İlk olarak hocam fotoğraf.
Yaşam biçimi.
Anadolu Ajansı desem hocam.
Türkiye'nin en global kurumlarından bir tanesi.
Savaş desem hocam.
Acı.
Aksiyon.
Heyecan.
Ve son olarak hocam yine meslektaşınız Erhan Sevenler desem.
20 yıllık dost ve tecrübe küpü.
Hocam bu güzel röportajımız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok keyifli sizle beraber olmak. Gerçekten çok keyif aldım bugün. Stratcom'un İstanbul'daki uluslararası organizasyonuna da katılmıştım. Ama öğrencilerle olmak bir başka. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim.